Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ataberk Çotuk, sizler de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle fiyat, performans ve estetik dengesini bir araya getiren yepyeni bir hazır sistem incelemesi gerçekleştireceğiz. Bu sistem modern oyuncuların ve içerik üreticilerin beklentilerini karşılamak için özel olarak bizler tarafından sizin için tasarlandı. Gelin bu muhteşem bilgisayarın içindeki gücü hep birlikte keşfedelim. İşte karşınızda Sinerji PERSEPHONE. İlk olarak işlemciden başlayalım. Sistemimizin kalbinde AMD Ryzen 5 7500F işlemcisi yer alıyor. 6 çekirdek, 12 thread ve 5 nanometre mimariye sahip olan bu işlemcide hem yüksek FPS değerlerine ulaşabiliyoruz hem de çoklu performans görevlerini rahatlıkla yerine getirebiliyor. Ve AMD'nin aslında en güzel taraflarından bir tanesi AM5 platformu sayesinde ileride yapacağınız güncellemelere de her zaman açık. Ekran kartı tarafında ise asıl yıldızımız sahnede. Palit GeForce RTX 5070 Infinity 3, 12 GB ve GDDR7 belleğe sahip olan bu ekran kartımızda 192 bitlik bir veri yolu bulunuyor. Nvidia'nın Ada Lovelace Refresh mimarisine sahip bu ekran kartı sadece kas gücüyle değil, aynı zamanda yapay zeka destekli DLSS 4 teknolojisiyle de fark yaratıyor. DLSS 4 önceki nesle göre çok daha gelişmiş algoritmaları kullanarak ekran kartınızı yormadan kare hızlarının arttırılmasını sağlıyor. Bu sayede ekran kartınız yorulmadan oyunlarda hem yüksek FPS hem de süper netlikte görüntüler elde ediyorsunuz. Ray Tracing performansı da ciddi oranda arttırılmış durumda. Gölgelerde ve yansımalarda gerçekçi bir sinematik deneyim yaşıyorsunuz. Kısacası RTX 5070 2K çözünürlükte ve ultra ayarlarda size akıcı ve kesintisiz bir deneyim yaşatmak için burada konumlanmış durumda. Sistemimizin sağlam temelini oluşturan ana bileşenlerden bir tanesi de anakartımız. Biz bu sistemde anakart tarafında Colorful markasının Battle AX A620 MD Pro model anakartını tercih ettik. M2 desteği, yüksek frekanslı DDR5 uyumluluğu ve istikrarlı güç dağılımı sayesinde sistemin bütün bileşenlerini güvende ve maksimum performansta tutuyor. Bellek ve depolama kısmında da yine hız ön planda. Biz bu sistemde RAM olarak Patriot markasının Viper Venom serisi 16 GB DDR5 RAM'lerini kullandık. 6000 MHz frekans ve CL30 gecikme süresiyle işlemcimizle muhteşem bir uyum sağlıyor. Depolama tarafına gelirsek biz burada TwinMOS markasının 1 TB Core X M2 SSD'sini tercih ettik. 5000 MB'lık okuma ve 4800'lük yazma hızlarına ulaşabiliyor. Gen 4x4 ara birimiyle çalışan bu SSD sadece hız değil, aynı zamanda ısıl verimlilik ve dayanıklılık açısından da üst düzey bir çözüm sunuyor. Yani bu hazır sistemin gücü sadece işlemci ve ekran kartında değil, aynı zamanda verinin kalbinde de hissedilebiliyor. Kasaya gelirsek güçlü bileşenleri soğukkanlı bir şekilde taşıyan Ranker markasının Orion model kasasını biz bu sistemde tercih ettik. 750 Watt 80 Plus'lık güç sertifikasına sahip olan bu kasamızda aynı zamanda 4 adet de ARGB yani adreslenebilir fan bulunuyor. Yani hem estetik hem de güvenli bir kasa tercihini bu sistemde kullanmış oluyoruz. Şimdi gelin bu hazır sistemin oyun performans testlerini hep birlikte gerçekleştirelim. Sistemin performans görüntüleri bu şekildeydi. Sinerji PERSEPHONE hazır sistemi yeni nesil donanımlar, verimli soğutma ve uygun fiyatıyla ön plana çıkan bir hazır sistem. Eğer 2K çözünürlükte oyun oynamak, DLSS 4 teknolojisinden faydalanmak ve yüksek FPS değerleri almak istiyorsanız bu platform tam da size göre. Bu sistemi daha yakından incelemek ve satın almak için aynı gün teslim alma imkanı ile Sinerji Bilgisayar Altunizade mağazasını ziyaret edebilir ya da aşağıya bırakacağımız linkten Sinerji Bilgisayar web sitesine göz atabilirsiniz. Sizler de bu muhteşem hazır sistem hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bizleri diğer tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ben Ataberk Çotuk, bir sonraki videoda görüşmek üzere.